Evet, yine bir PlayStation yapımı. Hadi abi bir God of War remake verin ya bize. He? Aa! Kral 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 kral.
Ne geliyor?
Hadi.
Aa geliyor. Geliyor vallahi geldi.
Oh, oh be. Şu an bu yayında olmayanlar.
Baba geliyor.
Çak çak çak.
Oo, oo geliyor. Fena geliyor.
Yayında akar kral.
Ne geliyor?
Göreceğiz, dur bakalım.
iki, iki mi geliyor? God of War iki mi bu?
Yok kral, remake geliyor bence.
ikinin remake olmasın bu?
Bu firma boş yapmaz kral.
üç diyor.
Your son has returned.
Evet.
iki çıksa var ya ne gülerim.
Eski oyun yani, ilk oyunlar. Belli. God of War üç. Ne bu, hangi oyun kral?
Bir,
Oynama.
galiba kral bu üç oyun var ya. Aha vallahi remake.
Hey, hey, what's happening? What's happening, people?
Ee,
It is O G
Kral bu adamı bilir.
e,
T C. That's right, the original God of War.
e, oyun nerede?
Yeah, I'm back, baby.
Dur kral bir dakika bir dur ya, gelir.
Uh-huh. And I'm thrilled to bring you some exciting news about the series today,
Bu adamı biliyor musun kral?
Bu adam Kratos aktörü.
starting with that teaser that you just saw,
Evet, eski kral Kratos.
Eski aktörü bu.
yeah? Now, look, we are happy and excited to finally
O bu geldiyse tamam iş çok
Çok
confirm that,
ciddi demek.
sevindim çok.
uh, the Greek trilogy remake is now in development.
Bu, bu bir seslendiriyor Kratos'u zaten.
Galiba. Evet evet. Galiba değil öyle.
Yeah, man, I know, I know, I know. Sit down, sit down, sit down, sit down.
Bu bu eski Kratos zaten. Bu bağırıyor yani.
Now, look, this project is still in the early stages, so it'll be a minute before we get back to share another update, right?
Kral iyi ki yayındayız ya.
But I'm telling you, I'm telling you,
Valla.
Vallahi
next time we come back, we coming with something big,
Tamam, bu
baba geldi ya.
baby.
bu abimiz oynayacak.
Yeah. <laughs> And in addition, since we're approaching the last few months of God of War's twentieth anniversary year, we couldn't let it close without one last surprise.
İlk üç yani aynısı yani. Bildiğimiz şeyler ama daha iyi olacak. Abimiz yaşlanmış be ama hala karizmatik.
Now, this announcement is a passion project that will let you experience God of War's signature brutal combat,
Ben pek değişim göremedim adamda. E, gençken de böyleydi.
İşte o şey kral işte.
rewarding exploration, and heartfelt storytelling like you've
Ah bir ne dediğini anlasak.
Ama
never heard it before. I'm telling you,
seslendirdi mi orada o?
that's all you get.
Galiba.
So thank you for two strong decades of support, and we can't wait for you to see what we've got cooking to keep the next twenty years surprising, fresh, and fun as hell to play.
Kral adam ekrana çıkıyorsa yani bu kadar zahmete giriyorsa sence bence tamam yani.
Güzel şeyler geliyor ya.
Tabii
Yeah, all right, you
Bir de Ragnarok
tabii kesinlikle.
can, you can watch it now.
oynamıştım zaten yeni.
Go.
Mükemmel.
Why are you still here? Go.
Bir de çok şikayet almışlardı zaten.
Go!
Kratos'u çok yumuşattınız falan demişlerdi. Tamam artık sert Kratos göreceğiz yani.
Peki bir fragman, bir tane hani bir video ha? Kral, kral görürüz bence.
Görüyor muyuz?
Onu hadi lan.
Hadi.
Oğlum boş yapmayın bak, burada bekliyoruz lan.
Before I was a father.
Evet. E bu bu ne ne bu?
Before
Anime mi ne bu?
Ne bu?
I was a god. I I was a Spartan.
Bu ne abi? Kratos'un çocukluk bu. Ya böyle bir oyun oynamak istemiyorum ben ya.
Ya harbiden lan abi bu nedir ya? O kadar o kadar heyecanlandık lan.
Yok yok, orijinali üçlemeye remake yapacaklar belli.
Ben belli belli de.
Ya bu olmaz yani, bu ne abi? Deimos var. Tamam, ben onu oynadım zaten, kardeşimin kanını. Ya çocuk Kratos'u oynamak istemiyorum. Yani çocuk Kratos'u seslendirmek için o seslendirmeni getirmemişlerdir bence.
The legendary saga of gods and monsters, of tragedies and triumphs, of destruction
Hem kral şeyi gördüm bu.
Bu böyle idare edelim.
and redemption begins.
Evet.
Bu böyle idare edelim diye verdiler bence bunu.
Bence de. Kral orada remake yazdı ya. O o yazı boşuna değildir. Bu ayrı. Bak bu ayrı, o ayrı. Orada remake yazdı, gördük yani.
Aynen, Sparta'nın oğulları bu.
Aynen. Bu bu da bu yıl geliyor da. Oğlum remake'ten bir şeyler versenize bize ya.
This is only the beginning.
He, Kratos ve kardeşi kral.
Deimos işte kardeşi.
Aynen Deimos.